Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte manyak bir korku oyunuyla karşınızdayım. Evet, bu ne diye soracaksınız. Bu korku oyunun ismi Göz. Yani Eyes diye geçiyor. Bir tane kafa var. Aldığım bilgiler kapsamında bu kafa işte evde dolaşıyor ve bu kafalardan önce altınları toplayıp evden kaçmamız gerekiyor diye bir kısa bilgi aldım. Bakalım oynayıp göreceğiz. Böyle videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen hızlıdan oynaya basalım ve geçelim. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım dedi. Hızlıdan başladık. Bakalım büyük ihtimal. Evet, bir tane köşkte başladık. Ortam mükemmel. Grafikler çok güzel. Bu çantalardan sağ üstte 20 taneden 2 tane 3 tane bulduk şimdiden. Çok güzel. Şöyle hemen hızlıdan büyük ihtimal evi dolaşacağız. Şurada bir çekmece daha var. Yanıp sönüyor zaten, görünüyor. Şöyle hemen açtık. Burada bir göz var. Gözden de canavarın nerede olduğunu görebiliyormuşuz. Evet, canavar şu şekilde burada. Burası neresi? Bu ne abi? Bu evde sıçtınız mı? Ne yaptınız? Bu nedir böyle? Alkol şişesi, masalarda her yerde çöp. Radyo, madyo, mutfakta radyonun ne işi var? Çekmeceleri açtık. Elektrik bak, yapma. Yapma, yapma işte. Elektrik gidip geliyor. Sıkıntı büyük. Radyo titriyor lan. Ne oluyor? Masa titriyor. Burada bir yerde mi acaba? Odalara girebiliyor mu? O da sıkıntı. Odalara giriyorsa daha büyük sıkıntı. Şurada hızlanma var çünkü. Bakalım hızlanma. Piyano. Piyano çaldı. Yani dünya haritası var. Onu çevirdik. Bir numara bulduk. Testere bulduk. Bir numara daha bulduk. Bunlar ne işimize yarayacak hiçbir bilgim yok. Şurada bir göz daha var. Hemen o gözü de aldık. Bunları gerekmedikçe kullanmayacağım. Çünkü bizim işimize yarayacak gibime geliyor yani. Henüz ayrılamam. Daha fazla çanta bulmalıyım. Ha, çıkış kapısı burası. Tamam, güzel. Şöyle bir odaya daha geldik. Fotoğraflar. Şöyle. Burada bir çekmece daha var. Çekmece açtık. Şöyle bir. Burada bir şey yok. Burası temiz. Aşağı mı gitsem, yukarı mı gitsem? Yukarı gideyim bence. Ama şuna bakalım, nerede? Üst katta. Üst katta. Ananı avradını. Ananı avradını. O ne lan? O ne oğlum? Koşmaya bastım.
Oh my god. İçeri gelebiliyor mu? O içeri gelemiyor. Çok güzel. Bunu öğrenmemiz çok iyi oldu. Ve süresi varmış koşmanın, o daha sıkıntı. Gitti diye düşünüyorum. Bakalım hemen üst kata bir gidelim, risk alalım. İnşallah burada bir yerde değildir. Sağdan devam edelim. Sağ iyidir. Açtık. Bir çanta daha bulduk. Bir göz daha bulduk. 8 tane bulduk. Son kaç tane? 12 tane kaldı. Hemen şöyle şuraya girdim. Çok güzel. 14. Şöyle 11 oldu. Burada bir yer daha var. Yukarısı normal. Burada büyü kitabı var. Burada bir şey yapılmıyor. Büyüler yapılmış. Sıkıntılı ev. Sıkıntılı ev. Bakalım. Gene ışık yapıp sönmeye başladı. Geliyor mu? Yok. Şöyle bir gözümüz daha var. Burada bir meşale var. Meşalelere bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Burada mum var. Ha, mumu söndürdük. Testere bulmuştuk. Testere var, buraya açtık. Çocuk resmi. Üst kata doğru çıkıyoruz. Burada bir portal var. Girdim içeri. Abi nereye geldik? Bizi başa attı bu. Ne? Allah'tan çok hızlı gelmiyor. Oradan bir şeyimiz var. Nereye geldi? Üst kata mı gitti ya? Yine üst kata gitti galiba. Nasıl görebiliyorum ben seni? Sen beni nasıl görebiliyorsun? Evet, elektrik işte. Ne tarafa gitti acaba? Üst kata doğru ben yine bir devam edeceğim bakalım. Üst kat çünkü tam bitirmedim. Orayı bitirmem lazım. Orada açacağımız bir yer kalmadı. Bakalım bu tarafa doğru devam edelim. Evet, burada bir tuvalet var. Tuvaletin içinde de bulduk bir tane. Hap map her şey var burada. Aha. Aha, ışıklar sönmeye başladı. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Şöyle geçtim. Burada bir ne odası burası? Çekmece var. Çekmece açtım. Bir şey yok. Aha, göz verdi bize. 6 tane gözümüz var. Şurada bir tane daha var. Şöyle 7. 7 yaptık. Yolumuza devam edelim. Burada bir oda var. Burada bir şeyler var. Bakalım ne var. Bir numara daha bulduk. Bunlar ne için? Dedi. Burada bir çekmece falan daha var. 4 numara. 4. Bir numara daha bulduk. Lan yine geliyor. Tamam, geldi. Döndü geri gidiyor. Çok güzel.
Lan nasıl gitmedin sen? Git bakalım sen de. Ama gider. Abi şunu yanına kadar. Abi nasıl fake atıyorsun sen? Orası sola dönmüyor. Dönmüyor orada. Şurada bir şey gördüm. Aha anahtar buldum. Anahtar buldum. Bu anahtar ne işe yarar acaba? Tam aşağı kata gidiyor bizimki. Burada odalar var ama girilmiyor herhalde, evet. Son bir tane kaldı. Bir tane daha aldık mı kaçıyoruz büyük ihtimalle. En aşağı katta olması lazım büyük ihtimalle. Bakalım. İnşallah bizi bir ketenpereye getirmez burada. Evet. Sen çok hızlı geliyorsun ama. Nasıl yapacağız? Yine aşağıya gidiyor. Yine aşağıya gidiyor. En aşağı kata gidiyor. Bizim de en aşağı kata inmemiz lazım. Hızlı aşağı kata inmemiz lazım. Ama gelir mi gelmez mi bilemiyorum işte. Nerede? Nerede olduğunu bilmiyorum. Şuradan gideceğim. Şöyle çıkışı bul ve kaç. Ama o nerede? Eyvah. Eyvah, bu sefer öldük herhalde büyük ihtimalle. Öldük. Öldük mü? Öldük herhalde. Yapma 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 yapma. Burada bir yer yok mu? Ha, açtım. Burayı açtım valla. Çok güzel, çok güzel. Vallahi burada bir yer buldum. Yeterince var. Burayı terk etsem iyi olur. Burada birini hapsetmişler. De bu üst kata gittim acaba bilmiyorum ki. Her yerde altın var. Bunları toplasak çok güzel olur aslında ama. Neyse, hızımız geldi. Bakalım. Başka buralarda bir şey var mı? Şu göze alalım şuradan. Unuttuğumuz bir şey varsa. Burada bir yerde bu ne lan? Fare. Şurada bir yer daha var. Burayı merak ettim. Ne var? Bura araba lastikleri falan, garaj herhalde büyük ihtimal. Nereye geliyor? Aşağıya mı geliyor? Evet. Aşağıya geliyor. Evet. Buraya geliyor. Şimdi evet. Şimdi bu arkadaşa nasıl bir fake atacağız? Şöyle bir fake atsak. Evet. Kaçtım. Geliyor mu? Bakalım hemen geliyor mu?
Evet. Şöyle çıkıştan kaçtım. Oh olamaz, bu oydu, bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onu beni çağırmaya devam ettiğini, hala gölgelerin içinde olduğunu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Dedi ve oyunu bitirdik. 8.18 saniyede bitirdik. Normal modda bitirmişiz. Aa, bunun zor modu. Aa, burada kabus zor modda varmış. Ben bunu görmedim. Evet arkadaşlar, daha bir sürü bölümü var. Bu bölümleri açmamı istiyorsanız, oynamamı istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.